Çok büyük bir beklenti oluştu. Hani bir, evet, bir Hacı beklentisi, bir Alex beklentisi, tap Sergen Yalçın beklentisi oluştu birden Orkun'a.
Kurtarıcı gibi.
Ama Orkun o muydu? Sonuçta 8 numara oynayan ya da 7, 6 ile 8 arası.
8 arası.
Hadi forvet arkası oynasın.
Gerçi 8-10 arası da diyebiliriz.
Arada aynen 8-10 arası birkaç tane gol atar arada.
Yani.
Takımı yönlendirir, alver yapar, öne oynar, şut atar, iyi frikik kullanır bir oyuncuya inanılmaz bir misyon, inanılmaz bir liderlik ve Fenerbahçe ve Galatasaray'la, ki özellikle Galatasaray son 3 yılın şampiyon olduğu için tamam artık biz bu orta sahayla Rafa Silva ile beraber bir de Ndidi ile beraber kapışırız misyonu yüklenildi. Onun altında ezildi. Bak ne yalan söyleyeyim.
Evet.
Ama son İspanya maçı ve bugünkü maçla ben tekrardan geliyorum diyen bir Orkun Kökçü var. Bugün de gerçekten zaten istatistikler ortada.
Çok çarpıcı istatistikler var ya. Evet. 9 kilit pas var. Tamam, bunların belki büyük bir bölümü duran toptan, kornerden oldu ama sonuçta bir maçta 9 kilit pas <laughs> vermek çok acayip bir şey.